Arkadaşlar merhaba, World of Prandis'in 5. bölümüyle beraberiz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz en son kaplumbağanın görevlerini halletmiştik. Ve şeye gidiyorduk. Eski kemik miydi neydi adı, ilginç bir ismi vardı onun. Şöyle biraz küçültelim ve uçarak gidelim oraya. Orayı bir bulalım bakalım nasıl bir yermiş. Hemen hemen görev tipleri aynı. Yok et, topla, yok et, topla. Şu anda böyle gidiyor. Zindanlar var. Biraz daha nane buldum bu arada. Beleş nane candan tatlıdır. Naneyi alalım da öyle gidelim. Kum kaplumbağaları da bitti bu arada. Zindana gireceğiz. Ya tek gireceğim ya da grup bulup gireceğim. Şöyle gidiyoruz. Heh. Grup bulup gireceğim. Zindanları da beraber yapacağız. Şu anda birazcık güçlenmeye bakalım. Bir tane tank olsa iyi olacak ya. Ben yanlış yöne mi gidiyorum? Ha, şurada. Şurada bir yerde. Oldbone Hunter. Eski kemik dediği bu herhalde. İskelet demek olabilir Oldbone. Şurada yerde bir şey var. Oo, burası biraz kuvvetli görünüyor bak bunlar ha, ben diyeyim sana. <laughs> Yani bizi nereye gideceğiz bu arada? Yukarı bir yere de olabilir. Evet, yukarıdaymış. Yalnız iki vuruşta adam canımı yarıya indirdi. Bayağı sıkıntı çekeceğiz gibi. Şimdi complete all diyelim. Level 25 yangın fırtınası. 25 level mi olduk? Oo, 25 olmuşuz. Çok hızlı level oluyoruz biz. 25 level olduk ve daha gittiğimiz yer kaçıncı level boss bu? Şimdi görevlerin hepsini alamadık galiba. Aldık mı? Aldık. Seviye görevleri neden bir tane var? Tamamlandı. Assassin statü. Devam ediyor, devam ediyor. Bug'a girdik galiba. Ha evet, bug'a girmiş, geri geldi şimdi. Find Oldbone Assassin. Biz bu görevi yaptık. Niye hala gösteriyor? Tamam o zaman. Şimdi avcı elitten yok edeceğiz. Şu açılmış. Bakalım bu neymiş? Buna bir merak ediyorum. Wow. Bir de bundan vuralım. Bu da zehir atıyor. Biri yakıyor, biri zehir atıyor. Güzel. Bunu bu arada çok, çok fazla kullanabiliyoruz ama şey götürüyor. Bubble çok yiyor. Ya bu 5 tane bubble'ımız var ya bizim, bakın şurada profilin orada sarı. Ona bubble deniyor. Hayvan kemiği. Kemik toplayacağız. O bubble'dan çok tüketiyor. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Gerektiği zaman kullanmak gerekiyor. Şu kemikleri toplayalım.
Yani bize şu anda aslında heykeller tarafından kullanılıyoruz gibime geliyor ama. Yakarım seni. Ya çok hasar vurmuyor bu ulti. Ne biçim ulti be? Bu arada level basabiliyor muyuz ki? Bir level basalım ya. Bunlar level basılıyordu en son. Yetenek. Biraz yakınlaştıracağım. Pek göremiyorum ya. Ya birader. Ben sana vurdum mu? Şöyle bunların dalamayacağı bir yere gidelim biz en iyisi de. Tamam. Burada inceleyelim. Şu yetenekleri biraz yükseltelim. Şimdi biz bunu açtık. Damage %225'e çıkacakmış. Ve ateş hasarı %337. Peki bu ne? Her 3 saniyede bir HP alma. Zannediyorum bu ulti ile gelen pasif bir yetenek. Artan hasar. Üst üste vurduğumuzda hasar artıyor belli ki. Bu da şu anda kaç duruyor? %20 hareket hızını yavaşlatıyor herhalde. Cooldown bekleme süresi, korku. Anladım. Zannediyorum korkutuyor ve bize vurmalarını engelliyor. Bundan bir emin olabilir miyim? Bakayım gerçekten korkacak mı? Şimdi bana bir vursun. Vuruyor. Evet, korkutuyor arkadaşlar. Hasar almıyoruz. O ultiyi öğrendik. Korkutuyor ve belli bir süre bize vurmasını engelliyor. Bu bence iyi bir yetenek. Bunu kullanabiliriz. Bosslar için geçerli mi acaba bilmiyorum. 2 saniye boyunca korkutuyor. Bunun süresini arttıralım. Zaten 16 yetenek puanı varmış. 2.9 3 saniye boyunca korkutsun. Tamam mı? Artan hasarımız da %2 olsun. Bence gayet iyi. Yanma hasarı, flame damage ve damage. Peki yanma hasarı oh. Oh. Bu nereden geldi? Şuna bastığımda peki yanma hasarı alıyor mu? Yani sürekli olarak ateş hasarı almıyor ama. Peki ben animal bone'ları toplamaya gidersem bu bana saldırır mı? Sakın ha, sakın öyle bir şey yapayım deme. Peki animal bone, heh. Ona bakmayınca saldırmıyor. Ona bakmayınca saldırmıyor. Yani ben saldırabilirim de ben saldırmıyorum yani. Karakter saldırmıyor. Ona dönük olup mesela şeytan kısmına bassam herhalde benim kafama vurur. Burada iki tane paladin ve hunter var. Şöyle bir de korkutayım ben sizi. Gerçekten çok iyi. Bak kaçıyor kaçıyor lan, kaçma. Kaçma. Lan nereye gittin be? O kadar mı korktun be? Lan hala gidiyor. Lan ne korkutmuşuz yahu. Arkasına bakmadan kaçtı. Ama bu fear'ı ben sevdim. Bekleme süresi biraz fazla tabii ama. Yeteneğe geri dönelim. Şimdi şunu arttıracağım arkadaşlar. Bu benim en çok kullandığım. Bir de şunu çok kullanıyorum. Bunu da yükselteceğim. 280. Kaç oldu? 6 oldu. Peki bu neydi? Buna hiç şey yapmadık. Bunu yükseltelim biraz da.
Ve bu neydi? Increase damage ve cooldown. Bu şeytan ultisi de bunu pek yükseltmiyorum ben aslında. Hani kullanmıyorum daha doğrusu ama ya şunu tam olarak öğrenemedik. Şimdi ben buna bir basayım bakayım ne olacak. Ne oldu şimdi? Ben büyüdüm. Hasarım mı artıyor? Ve küçüldüm. Büyümeye ve küçülmeye yarıyor <laughs> anladığım kadarıyla. Pek yani bayağı bayağı önemli bir özellik. Peki. Şu oldbone Paladin'den istiyor. 5 tane mi? Evet, 5 tane yok et diyor. Bir tane burada vardı. Aşağıda gördüm bir tane. Zıplayarak gidebilir miyim? Bir de zehire bakalım. Zehiri hiç şey yapmadık. Şu neymiş? Bak yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Bu cam mı basıyor? 84 86. İki defa bastım mesela. Bir daha basayım. Bir daha basayım. Oo, bayağı güzel vuruyor. Peki ben bu zehiri bu boss'ta denesem ne olur? <laughs> Deneyemedim. Bubble gerekiyor bu arada. 5 tane bubble yapıp öyle dalarsam bunu güzel olabilir. Neyse, bubble'ımız yok. Ama yine hasarı iyi. 70'e yakın vuruyor. Bu da devamlı bir zehir çemberi açıyor. Gayet iyi. Gayet iyi de şu moru ben bir görmek istiyorum. Mor acaba ne yapacak? Şimdi ben bir zehir açayım. Şunu bir kapatalım. Tamam mı? Açalım bakalım ne olacak. Aa, tek yedim. Morlara dalma. Bu kuralı unutma. Sen bana zaten dalacağın için ben sana dalayım önce bari. Bu arada niye kullanamıyorum? Ya bu zehir çok az vuruyor. Ben size diyeyim. Baksana bununla tek atıyorum neredeyse. Bu arada canımız azaldı. Şuna bir basalım da. Nerede bizim şey? Şurada. Yukarıda. Uçacağım abi oraya. Uçacağım. Şey yapamam. Yürüyemem. Verdiğim bütün görevleri tamamladım ağabey. Komplet ol. Bakalım bu ne verecek. Şimdi bir sonraki statüyü de aldık büyük ihtimalle ama. Bir şey verdi. Kitap. Bunu koyamıyorum ama herhalde. 3 tane yeşil, bir tane mavi veriyor her heykel. Onu gördüm. Bu biraz daha iyiymiş. Kritik hasarı arttırıyormuş. 2.3. Güzel. Peki diğerlerini bir inceleyelim. Kötü. Kötü. Bu da kötü. O bu mavi veriyor. Tecrübe %9 saldırı veriyor yani. Bu çok daha iyi. Bu ne veriyor? Bu bizim çıkarttığımız galiba. Bu ne peki? Bunu ben takamıyor muyum? Sihirbaz giyebilirmiş. Ben sihirbaz değil miyim? Giyemiyor muyum?
Ha ben büyücüyüm galiba. Sihirbaz değil miyim ben? Sihirbazım diye biliyorum. Beynim yandı. Çıkartalım bunları. Şu anda paraya çok ihtiyacımız yok. Yani pet alırız en fazla ama parayla. Peki sonraki yere gidelim isterseniz. Hatta bir hız basalım. Bu ne işe yarıyordu? Bu kullanamıyoruz. Warlock. Warlock bu arada biz yok etmedik ha. Warlock yok edeceğiz herhalde şu anda. Yani bu kemiklerden kurtulamayacağız. Ve level mi aldık? Otomatik görev başladı. Cosmic Elite. Otomatik görev derken. Şimdi bir önce bir tamamlayalım. Tamam mı? Ondan sonra Receive All diyelim. Receive All dedikten sonra Split diyor. Split mi split diyor. Ne diyorsun? Biz ona gitmiştik sanki. Peki. Oralara hiç bakmayalım. Direkt önümüzde ünlem çıkıyor zaten. Roju. Roju keseceğiz. Roju. Suikastçı galiba bunlar da. Diğerleri okçuydu. Peki bunun, acaba bosslar korkuyor mu? Evet, bosslar da korkuyor arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Şununla vurayım ya. Bu çok vuruyor. 400 vuruyor baksana. Oo, hatta ben ondan 2 tane vursam herhalde yeterli. Kritik vuruş kutsallığı. Bunu alırım. Bunu alabilirim. Bir öncekinde ivmeydi. Kritik vuruş daha iyi bence. Yani ivme olsa bile siliyordu galiba. İki tane üst üste böyle spamleyemiyorsun. Lan! Birader! Şurada işimiz var, bir rahat bıraksaydın ya. İnsan çocuğu ol biraz. Diyeceğim de. <laughs> Ölü galiba bu adam. Şurada bir elit var. Ama onda ünlem yok. Güzel. Yani ünleme göre aslında şeyi görebiliyoruz. Görevlerimizi yapabiliyoruz. Diğeri neredeymiş? 24-28 levellik görevler. Bakın biz 26 olduk. Daha 24 level görevlerini yapmadık. Şurada Warlock gördüm. Ünlemi var. Şurada bir uçalım. Aa, yukarıdan da şey yapabiliyoruz. Peki ölüyor muyuz acaba çok yukarıdan şey yaparsak? Düşersek. Onu bilmiyorum. Bundan öldürmemize gerek yok. Şurada soru işareti kısmı var. Benim gözlerim mi görmüyor ya? Şunu büyütebiliyor muyum? 3 diyor. 3 buradaymış. Evet, oldbone Assassin. Suikastçı yok edeceğiz. Ya sen kime bulaşıyorsun? Bak ben çok güçlüyüm bak. Ben bunlara level bastım. Yeni level bastım. 600. Oo. Bu kritik hasar bayağı işe yaradı galiba. Ha yok, o bizim görevi aldığımız şey. Ha, bunlardan toplayacağız. Cursed pardon. Cursed Monument. Mezar taşları. Hayır hayır. Not defterime çay damladı. Kusura bakmayın. Gömleğimden daha değerli bu defter. Neyse çabuk kurur ya. Şu çay zaten çayın döküldüğü zaman çay çok kötü oluyor.
İyi, burada biz görevi bitirebiliriz. Mezar taşları toplayalım biraz. Burada bayağı bir kalabalık. Hatta bir de korku açalım. Şunda işimiz yok ama fazladan XP göz çıkarmaz derler. Büyük büyük dedelerimiz öyle der. Fazla XP göz çıkarmaz. Tabii <laughs> öyle bir şey yok da. Gerçek zannetmeyin de. Oldbone Roju. Bu Oldbone Roju'lar ne kadar şey oldu ya. Çok istedi bunlardan. Yukarıda da bir tane varmış. Rastgele sıktım. Şansıma. 1300 XP veriyor bu arada. Bitmedi mi hala? 5 tane Oldbone Roju katlet. Biz zaten katlettik. Warlock. 5 tane Warlock, bir tane anladım. Hepsi aynı değil yani. Bazıları Warlock. Bazıları mesela Warlock dediği bu büyücü, bu sihirbaz. Sonra çift bıçaklılar var. Şey bunlar. Suikastçı değil de. Aha Warlock var aşağıda. Bir tane Warlock. Alırım bir Warlock. İki tane var hatta orada Warlock. Ya birader. Bana dalmayın dalmayın bakın. Korkun lan. Korkun kaçın lan. Korkacaksınız tabi. Warlock'un eliti var. Bak bak sen çok kaşındın. Sen çok kaşındın. Yan geber ya pislik herif. Peki. Kaç tane ne kaldı? Oldbone kaldı. Oldbone Rogi de burada. Hatta yukarıda iki tane oluyordu. Evet. iki tane toplamda var. 600 vurdu. Uf, 270. Bu kritik gerçekten çok iyi. Demek ki her bölgede böyle özellik veren heykeller var. Heykel değil de ne onlar artık? Gençlik çeşmesi. Bakın burada da var. Tecrübe kutsallığı. Fazladan XP veriyor. Ya leveli zaten şey alabiliyoruz. Kolay alıyoruz. Bence kritik daha önemli. Şu an için tabii. Görevleri bitirdik zannediyorum. Evet, bitirmişiz. <laughs> Gidelim artık ya. Artık gidelim ya. Lanet olsun. İskeletler beni görebiliyor. Oldbone Warlock. Bana dalma. Bana dalma seni. Evet, bazen takılıyor oyun sanki. Bakalım bu ne verdi. Bu arada yeni bir zindan mı açtık? Ben mi öyle gördüm? 3 tane yeşil. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Hasarı azalt. Daha iyi bir şey çıktı. Asa çıktı. Diğerleri pek işime yaramıyor açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Mavi olmayan kaldı mı? Bu arada bende yok. Bir tek kanat var. Mavi kanat düşerse direkt takacağız zaten. Bileme taşları. Can register for the yarış.
Evet, baya baya Türkçeleştirmişler yalnız. Bu tercümanı tebrik <laughs> ediyorum. Yarışlar başlıyormuş galiba. Bir şey yarışı başlıyormuş. Ona diyor üye olabilirsin, giriş yapabilirsin diyor. Tabii biz şu anda ona bakmayacağız. Görevi ilerletmeye çalışıyoruz. Hikayeyi. Daha doğrusu aslında hikaye yok ya. Hikaye olmadığını görüyoruz aslında ama. Nereye geldik? Low Fire Spirit. Ateş ruhu. Ateş ruhu heykeline geldik. Ama hafif ateş ruhuymuş bu. Yani kuvvetli <laughs> esmiyor galiba. Peki bütün görevleri tamamlayalım. Benim o yaptığım görev ne veriyor? Hep pot işi mi veriyor? Galiba öyle. Şimdi ne yapacağız? Normal Low Fire Spirit kes diyor. Sonra Low Spirit, işte ateş ruhu çekirdeği topla diyor. İşte yine Fire Spirit, Burning Life Spirit. Burning dediği de zannediyorum eliti. Operate Cedar of Life. Ne demek istediğini anlamadım. Tam Türkçesi çevirisi yanlış olabilir. Peki bunlar kolay ölmüyor. Yo, ölüyor. Sıkıntı yok. Bir tane hallettik bile. Burning dediği bu galiba. Bu burningler niye burning? Ateşle alakalı bir şey yaptıkları belli de. Acaba toplu alan hasarı falan mı vuruyor ondan dedim de. Çok vurduğu kesin. Çok vuruyorsun. İnsan ol azıcık. Low Fire Spirit'le işimiz kalmadı. Ha, Cedar of Life dediği buymuş. Bir şey tohumu galiba. Yaşam tohumu mu demek anlamadım. Burning Love Spirit Elite. Bir de Burning Love Spirit'in eliti varmış. Sen bir kork birader. Yoksa sen çok vuruyorsun. Biz bir şeytan açalım. Bu şeytan galiba bizim hasarımızı arttırıyor. Fire Spirit gördüm bir tane. Ne kadar vuruyor? Yarı canı gidiyor. Bu arada kritik hasarımız bitiyor galiba. Yok, 3 dakikası var. Değil mi? Evet. Cedar of Life. Yalnız çok hızlı spamleniyor ya. 3 tane istiyormuş bu arada. Burning Love Spirit. Bu Burning Love Spirit'ten az istedi sanki. Başka hangi görevler kaldı?
Low Fire Spirit. Bir tane basit Love Spirit'ten 6 tane yok etmemiz gerekiyor. Şuralarda ben görmüştüm. 2-3 tane görmüştüm, evet. Bunları halledersek görevi bitiriyoruz galiba. Bu arada arkamız dönük olmayacak herhalde. Çünkü görmüyor. Hayır, ona değil. Buna sıkmak istiyorum. 2 taneye dalmak istemiyorum ya. 600 çok iyi. Deve dikeni mi? Beleş mal. Beleş. Alırım deve dikeninden bir tur. Derken gittik yanlış bir yere daldık ve şu anda herhalde internetten dolayı vuramıyorum yine. Aa, bakır var. Bayağı bereketli topraklara geldik sanki. Bana dalma, götünü keserim seni. <laughs> Poponu keserim senin. Sen bakırı toplaya dur. Ben de Fire Spirit. Bir tane daha Fire Spirit bulabilirsek iş bitiyor. Şuradaydı Fire Spirit'ler zaten. Ya bana dalma ya. Bana dalma ya. Şurada bir tane var. Aa, yolumun üzerinde varmış zaten. Ya gitsene birader. Git, bırak peşimi. Heh. Kaçarken çok iyi olur ha o. Korkutma muhabbeti var ya. Bak yine gittik vurduk değil mi? Yok, tamam. Görevleri tamamladık. Fire Spirit görevlerini de tamamladık. Bu bölüm de bayağı verimli geçti sanki. Bakalım bir sonraki heykel nasıl bir yer? Complete all. Pekala. Complete all dedik mi? Dedik. Tekrar almak istemiyorum. Çantama bir bakayım. 3 tane yeşil. Bir tane mavi. Ne düşmüş? Çarpışma zırhı, kurtulma. Bende bir kere engelliyle hasarı azalt var. Takmam. Bunlardan zaten ben şuna bakabilirim. O bunda mor kurtulma veriyor. Kanata bakabilirim. Hasarı azalt. Diğeri daha iyi. Tamam. Bunları da çıkartabiliriz. Bileme taşı kasmak için çok iyi bunlar. Ama aslında yeşilleri satsak mı? Çünkü ben pek yeşil takmam sanki. Neyse. Bir tane başarı elde etmişiz. Bir sonraki bir heykele gidelim. Ondan sonra arkadaşlar duruma göre videoyu bitirebiliriz. Bir sonraki heykelin adı neydi? Coast Cobalt. Cobalt ne ya? Sahil bir şeyine gidiyoruz. Sahil bir şey. Aklınıza her şey gelebilir. Sahil bir şey. Neymiş görelim. Ha, ayı. Coast bir statü. Ama biz ona gitmiyoruz. Biz diğerine gidiyorduk. Bu Coast 1'de sonraki gideceğimiz yer herhalde. Healeriz. Healeriz. Bu galiba Türk. Yani biz canlarız diyor. Healer'ız. Seçebiliyor muyum?
Bu bana ateş mi ediyor? Yok. Ben onu seçtim. Ha, şuradan ekleyeceğim galiba. İstek atayım. İstek, engel, çıkış. İstek. Arkadaşlık isteği göndereceğim. Çünkü Türk olduğunu düşünüyorum. Bu arada öleceğiz ha bak. Dayanıklılık kutsaldı. Kritiğimiz bitti zaten. Neyse kalsın şimdi ya. Şuraya bir gidelim, bir görelim istiyorum. Burada görev yaparken şey yaparız. Kobold karınca yiyen demek galiba. Olabilir mi? Yok. Goblin olabilir kobold. Find Cost Kobold Slave falan bayağı da bir görev vermiş. Arkadaşlar bunları bir sonraki bölümde halledelim derim ben. Böyle de güzel bir poz verip bırakalım arkadaşlar. Bugün de yine güzel bir şekilde 2 tane 3 tane heykel görevi tamamlayabildik. Zannediyorum bir sonraki bölümde bunu yaparız ve diğer bölümlere artık gideriz. Paramız birikirse tabii ki itemlerimiz de önemli. Mavileri dizdik sonunda. Paramız yeterse 50.000 olmuş şey alabiliriz. Pet alabiliriz bir sonraki bölümde. Açıkçası hangi heykelin peti daha iyidir bilmiyorum. Hepsinin farklı özellikleri var ama bana saldırı veren petleri tercih edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.